Buradaki problem şu benim gördüğüm kadarıyla. Yani ben yıllardır, 23 yıldır gazetecilik yapıyorum. Birçok resmi geziye katıldım. Cumhurbaşkanı, Başbakanken Tayyip Bey, Dışişleri Bakanları, başka liderlerin gezilerine falan. Ama yani belki bir iki istisna olabilir hatırlamadığım. Bazı şeyleri unutabiliyorum ama bu gezilerde accommodation denen konaklama şeyini, masrafını sizin kurumunuz karşılar. Yani öyledir.
Hep böyle midir?
Hani belki bak çok iyi hatırlamıyorum. Mevlüt Bey'le gittiğim bir iki seyahatte çok küçük bir gruptu. Acaba oteli, dışişleri mi karşılamıştı ama zannetmiyorum. Hani yanlış söylüyor demeyin. Bir tek o bir iki seyahati hatırlamıyorum. Onun dışında bir kere Cumhurbaşkanlığı ve Başbakanlık seyahatlerini muhakkak kurum karşılar.
Kurumlar yolu karşı.
Siz bir tek devlet uçağıyla gidersiniz, Başbakan'a, Cumhurbaşkanı'na eşlik edersiniz. Orada tabii ki bir ücret alınmaz. Uçak zaten kalkıyordur. Oradaki yemekleri de kurum karşılar. Anca orada bir iş adamı eşlik ediyor olur. Biri vardır, bir vakıf başkanı sizi davet eder.
Davet etmiştir.
O ayrı. Buradaki mesele hepsi öyledir.
Hepsi öyle midir yani? Hmm.
Yani benim katıldıklarımı 23 yılda burada, şimdi
Burada hepsine şey mi ödemiş?
Burada
burada bunu bilmiyorum. Belediye bütçesinden mi bu? Ekrem İmamoğlu'nun özel bütçesinden mi?
belediye bütçesi, Ekrem İmamoğlu 5 yıldır ilk kez belediye bütçesinden böyle bir şey yaptık dedi.
Şimdi belediye bütçesi ise bu yanlış.
Belediye bütçesi dedi.
Kesinlikle yanlış.
Yanlışım yok değil mi arkadaşlar? Böyle dedi Ekrem İmamoğlu.
Şimdi mesela Ekrem İmamoğlu'nun Karadeniz gezisine Ekrem Bey karşıladı ama işte ulaşım desteği alındı filan denmişti. Şimdi bu çok kalabalık bir grup ve Roma'ya gidiyorsunuz. Ve söylenen çok pahalı bir otel.
Ama arkadaş her yol Roma'ya çıkar bir kere. Bunu unutmayalım. <laughs> İkincisi de şu.
Yani Roma güzel şehirdir, tamam, keyiflidir de
Güzel şey.
Kızıl
Ama
kurumlar ödeyebilir.
elma falan.
yani ama yemekleri kim ödemiş bilmem, onları ben bilmiyorum.
Kızıl elmadır tabii.
Ha, yemeği geçiyorum, otel konaklama masrafını belediyenin ödemesi bu.
Otel masrafları.
Yani tabii ki çok malzeme verir Ekrem İmamoğlu.
Verdi de zaten.
Evet, verir yani, bunun düşünülmesi çok, çok büyük.
Bir de 45 çok ya. Çok.
Yani böyle bir grubun tamamının masrafının karşılanması.
Ama bu fotoğraf şöyle Cumhurbaşkanı'nın metnine girdi. Şarap konusuyla. Dün de tam tabii Ertuğrul Özkök'ün yazısı üzerinden bu şarap muhabbeti dönünce Cumhurbaşkanı da canlı yayında şarap meselesini söyledi. Biz de bu masada Ertuğrul Özkök'le aynı <laughs> canlı yayındaydık. Allah biz böyle bir şey içmedik dedi. Yani orada hatta şöyle bir bilgi vereyim dedi. O uçakta giderken de dönerken de içki kimse içmedi.
Aa,
Tabii ben cebimde <laughs> içki
bir dakika, uçakta içki var mıymış? Olabilir yani, yıllarca devlet uçaklarında da bir içki vardı.
yok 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 kimse içmedi, yoktu dedi. Ben cebimden kendim çıkardım giderken bir şeyim vardı dedi. Böyle bir de anı, hani ekstra anısını anlattı yani.
Ya ben bunu da anlamıyorum. Şimdi madem